Hakem Halil İlhan ilk düdüğü çaldı ve 90 dakika başladı. Sizlere iyi seyirler. Mustafa Kemal Paşa Spor'a başarılar diliyoruz. Şöyle fake'ini gösterdi. Gönderdiği yerde Cihat. Gürkan. Gürkan kaleye baktı. Uzaklardan bir şut, gol! Gol! Yine mükemmel bir gol anlattırdılar. Mükemmel bir gole imza attı Gürkan Sefil. Foul pozisyonları çok basit fauller aslında. Eğer bir taraftar baskısı olmuş olsa burada şimdi Arda. Arda girdi ceza sahasına. Arda gönderdi Cihat. Cihat yapar onu. Cihat yapar onu, yaptı. 2 oldu. 43. dakika. Yine kaptan sahnede, Cihat Kahraman'ın attığı golle 2-0 oldu skor. Abdurrahman oyun dışı kaldı. İki oyuncu değişikliği gerçekleştirilecek diye gelinmişti ama henüz yapılmadı zannedersem. Hüseyin Civelek vurdu, gol! Hüseyin Civelek! Neredeyse hepimiz uyuyorduk, bizi uyandırdı. Mükemmel bir gole imza attı. 85. dakika Hüseyin Civelek'in attığı golle maç 3-0'a geldi. Şimdi oyun tekrar başladı. Metehan bu sefer kaleciyle karşı karşıya. Metehan vurmak yerine çalım yapmayı tercih edince oradaki pozisyon kaçtı. Ama şimdi tekrar vurdu, gol! Az önce atamadı ama bu sefer tamamladı. Metehan Turhan'ın attığı golle 4-0 oldu skor.